Mazluma umut oldum geliyorum. Namerde aslan oldum kükrüyorum. Delisin diyenlere haykırıyorum. İşte yürüyorum kızıl elmaya. Delisin diyenlere haykırıyorum. İşte yürüyorum kızıl elmaya. Kalsam da pusatsız, olsam da yaya, yine sırt çevirmem kutlu sevdaya. Ülkümü seslenirim tüm dünyaya. İşte yürüyorum kızıl elmaya. Ülkümü seslenirim tüm dünyaya. İşte yürüyorum kızıl elmaya. Hocam Yesevi'nin nur izindeyim. Dedem Korkut'un soylu sözündeyim. Bozkurt duruşlu hanın izindeyim. İşte yürüyorum kızıl elmaya. Bozkurt duruşlu hanın izindeyim. İşte yürüyorum kızıl elmaya. Nerede Oğuz'un 24 boyu, Osmanlı Selçuklu değişmez huyu. Atanın hedefidir ey Türk soyu. İşte yürüyorum kızıl elmaya. Atanın hedefidir ey Türk soyu. İşte yürüyorum kızıl elmaya. Ötüken ilinden, Tanrı Dağı'ndan, Kafkasya, Kırım ve Anadolu'dan emir geldi bize yüce başbuğdan. Emir geldi bize yüce başbuğdan. İşte yürüyorum kızıl elmaya.
Uygur Türk'ü olan kardeşlerimiz var. Onlar bizim hem kavim kardeşimiz hem din kardeşimiz. İki taraftan da bağlıyız onlara. Ve maalesef ama maalesef üzülerek söylüyorum. Dünya Uygur Türklerinin çekmiş olduğu çilelerden bihaber, eziyetlerden bihaber, çünkü gösterilmiyor. Onların sesi çıkmıyor. Size bunu bir teşbihle anlatayım. Hani böyle bazen rüyalarda görürsünüz, böyle kabus görürsünüz. Bağırırsınız, birine seslenirsiniz, kaçmaya çalışırsınız ama kaçamazsınız ya. Yahut sesiniz çıkmaz ya.
Tam olarak Uygur Türklerinin yaşamış olduğu şey bu. Biz onu rüyada görüyoruz, uyanınca elhamdülillah diyoruz. Aslında öyle bir şey yokmuş, bir canavardan kaçmıyormuşuz. Ya biri bizi kovalamıyormuş. Ama Uygur Türklerinin uyanacakları bir dünya yok. Onlar normal uyanık hallerinde bile o kabusu yaşıyorlar. O yüzden bizim oradaki kardeşlerimizi hiçbir zaman, bakın hiçbir zaman hem unutmamalıyız hem unutturmamalıyız. Tek başımıza sadece bizim bilmemiz yetmez. Hem hatırlamalıyız hem hatırlatmalıyız evlatlarım. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum yavrularım. Allah razı olsun. Direkt hemen programı başlatalım. Hava da biraz serin, sizleri de çok üşümenizi de
Kırmak için takıyoruz. Bir milletin kimliği dilinde, inancında ve kültüründe yaşar. Bizler ırkı, dili, coğrafyası ne olursa olsun insanın en temel hakkının özgürce inanmak, konuşmak ve kimliğini yaşamak olduğunu savunan İmam Hatip öğretmenleri ve öğrencileriyiz. Bizler dillerin susturulmadığı, ibadetlerin engellenmediği, ailelerin parçalanmadığı, kimliklerin yok edilmeye çalışılmadığı bir dünyanın mümkün olduğuna inanıyoruz. Ve bu yüzden bugün sessizliğe mahkum edilmek istenen bir halkın, Doğu Türkistan'ın ve Uygur Türklerinin sesi oluyoruz. Doğu Türkistan, İslam'ın kadim izlerini, Uygur Türkçesinin inceliğini, dutarın özgür nefesini, yüzyıllık camilerin maneviyatını ve binlerce yıllık Türk tarihinin mührünü taşıyan mübarek topraklar. Fakat bugün bu topraklarda bir ulusun kalbi olan camiler kapatılıyor ve yıkılıyor. Kur'an öğrenmek, oruç tutmak, sakal bırakmak, tesettürlü olmak, İslami isim taşımak ve dini eğitim almak yasaklanıyor, sınırlandırılıyor, gözetim altına alınıyor.
Dini semboller, hilal, kelime-i tevhid, geleneksel Uygur kıyafetleri ve kültürel motifler bile suç olarak kabul ediliyor. Evlerin en mahrem köşelerine kadar giriliyor. Aile yapısı bozuluyor, özel hayat ihlal ediliyor, aile fertleri psikolojik baskıya maruz bırakılıyor. Raporlara ve tanıklara göre Uygur ailelerinin evlerine gözetim adı altında devlet tarafından yabancı kişiler yerleştiriliyor. Çünkü bir halkın yuvası işgal edilirse kimliği de işgal edilir. Hiçbir insan ayrımı gözetilmeksizin kadınlar, erkekler, yaşlılar ve çocuklar kamplara götürülüyor. Yıllarca geri dönmelerine izin verilmiyor. Bu kamplar eğitim merkezi değil, birer hapishane ve zorla çalıştırılma düzenidir. Aileler parçalanıyor, geriye bekleyen gözü yaşlı çocuklar, evladını bekleyen anneler, ailesini özleyen babalar bırakılıyor. İnsanlar kamp adı altında hapishanelerde tutuluyor. Kimliklerinden arındırılıyor, zorla çalıştırılıyor. Dış dünyadan izole ediliyor ve bunlar tanıklar görünmez kılınıyor. Bütün bunlar bir ulusun kimliğini yavaşça ve sessizce Çinlileştirme ve asimile etme projesinin parçaları olarak uygulanıyor. Amaç insanı suçlu yapmak değil, Uygur insanını Uygur yapan da her değeri suçlu göstermektir. Tüm bu baskılar dünyaya sızmasın diye kameraların arkasında sansürle, kapalı kapılar ardında medyaya yansıtılmadan yürütülüyor. Çünkü zulüm ne kadar sessiz olursa o kadar kolay uygulanır sanıyorlar. Bizler ise buna karşı şunu haykırıyoruz. İnançlar esir alınamaz, camiler yıkılamaz, minareler sökülemez, aileler parçalanamaz, evlatlar gözetim altında büyütülemez. Kadınlar ve çocuklar tutsak edilemez. Kamplar insanlık ayıbıdır, kabul edilemez. Zorla çalıştırılan bir halk sessiz bırakılmayacak. Kimliği silinmek istenen bir ulus yalnız değildir. Bu manifesto yalnızca Uygurlar için değil, hapsedilen insanlık içindir. Sadece bir milletin değil, susturulmak istenen tüm dillerin, baskılanan tüm inançların ve yok edilmek istenen tüm kimliklerin çağrısıdır. Bizim sesimiz nefrete değil, adalete, isyana değil, hakikate, ayrılığa değil, insanlık onuruna çağıran sestir. Çünkü biz biliyoruz ki zulüm kime yapılırsa yapılsın, karşısında durmak insanlığın müşterek görevidir. Biz öğreneceğiz, anlatacağız, hatırlatacağız. Bir Uygur genci acı çekiyorsa onu görmemek cehalettir. Bir Uygur'un sesi bastırılıyorsa onu duyurmak erdemdir. Bir halkın kimliği silinmek isteniyorsa ona sahip çıkmak geleceğe borcumuzdur. Tarihe ve vicdanlara şu sözü bırakıyoruz. Tanrı Dağı kadar Türk Hira Dağı kadar Müslüman. Bu söz bir aidiyetin değil, bir direnişin özüdür. Kimliğimiz dağ gibi sağlam, inancımızı vahiy gibi berrak tutacağız. Ve bütün, bütün dünyaya sesleniyoruz. Adalet gökyüzü gibidir. Kimliği örten değil, herkese eşit açılan bir haktır. Sözümüzü okuyan bir, tekrar eden binler olacağız. Arkadaşlar, ben söylüyorum, sizler tekrarlıyorsunuz. İnançlar esir alınamaz.
İnançlar esir alınamaz.
Camiler hafızadır, yıkılamaz.
Camiler hafızadır, yıkılamaz.
Aileler gözetim altında tutulamaz.
Aileler gözetim altında tutulamaz.
Kamp değil, zulüm.
Kamp değil, zulüm.
Kültürümüz silinemez.
Kültürümüz silinemez.
Tarihimiz yok edilemez.
Tarihimiz yok edilemez.
Özgürlük engellenemez.
Özgürlük engellenemez.
Sesimiz susturulamaz.
Sesimiz susturulamaz.
Doğu Türkistan yalnız değildir. Bunu tüm dünyaya duyuracağız.
Doğu Türkistan yalnız değildir. Bunu tüm dünyaya duyuracağız.
Evet çocuklar, dağılmadan şimdi İstiklal Marşı'nı okuyacağız.
Kur'an öğrenmek, oruç tutmak, sakal bırakmak, tesettürlü olmak, İslamiyet'e dini eğitim almak yasaklanıyor, sınırlandırılıyor, gözetim altına alınıyor. Kültürel motifler bile suç olarak kabul ediliyor. Evlerin en mahrem köşelerine kadar giriliyor, aile yapısı bozuluyor. Özel hayat ihlal ediliyor, aile fertleri psikolojik baskıya maruz bırakılıyor. Raporlara ve tanıklara göre Uygur ailelerin evlerine gözetim adı altında devlet tarafından yabancı kişiler yerleştiriliyor. Çünkü bir halkın yuvası işgal edilirse kimliği de işgal edilir. Hiçbir insan ayrımı gözetilmeksizin kadınlar, erkekler, yaşlılar ve çocuklar kamplara götürülüyor. Yıllarca geri dönmelerine izin veriliyor. Bu kamplar eğitim merkezi değil, birer hapishane ve zorla çalıştırma kurumudur. Sözümüzü okuyan bir, tekrar eden binler olacağız. İnançlar esir alınamaz. Camiler
İnançlar esir alınamaz dedin. Biz tekrar ediyoruz. İnançlar esir alınamaz.
Bekleyelim bir eser.
Sonra bir
Camiler hafızadır, yıkılamaz.
Camiler hafızadır, yıkılamaz. Söyle. Evet.
Aileler gözetim altında tutulamaz. Kamp değil, zulüm. Kültürümüz silinemez. Tarihimiz yok edilemez. Özgürlük engellenemez. Sesimiz susturulamaz.
Evet. Şurada şu cümleyi söyleyeyim. Doğu Türkistan yalnız değildir. Bunu tüm dünyaya duyuruyoruz. Onun alakası söyler. Bir şey söyleyeceğim. Sözümüzü okuyan bir, tekrar eden binler olacağız dedikten sonra şimdi arkadaşlar ben okuyorum, siz de tekrar ediyorsunuz
diye söyle.
Bunu hocam zaten tekrar sloganların
Anlayamayabilir.
Vatan ne Türkiye'dir Türklere ne Türkistan. Vatan büyük ve müebbet bir ülkedir Türklere Turan.